Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere bankadan 100.000 TL kredi çeken Ahmet Bey'in bu krediyi ödemezse başına neler gelebileceği hakkında bir video çekmek istedim. Aslında 100.000 TL krediyi ihtiyaçlarından dolayı çekip bir iş kurmayı düşünüp kurduğu işi de bir şekilde batırmaya başaran Ahmet Usta'nın bu serüveninde neler gelebilir başına? Şöyle bir fikir yürütelim birlikte. 100.000 TL kredi. Ne şartlarda çekti bunu? İpotek verdi mi? Vermedi. Banka ona uzun bir zamandır bireysel kredilerinden dolayı bir güven sağlamıştı. Ve bir kredi derinliği oluştuğundan dolayı kendisine bir fırsat vermişti. Peki bu krediyi ödemezse ne olur? Kendisi SSK'lı bir işte çalışmazsa, üzerine herhangi bir gayrimenkul yoksa ve en önemlisi bu krediyi ödeyebilecek bir maaştan ziyade taşınır taşınmaz bir mala sahip değilse Ahmet Bey'e maalesef hiçbir şey olmaz. Hangi şartlarda olmaz? Evine geldi icra memuru. Şimdi bu dosya 90 gün ödemedi. İcra avukatı dedi ki artık ben evine geleceğim, seni icraya vereceğim. Bu icralık durumundan ziyade seni bitireceğim diye tehdit etti. Bu birinci suçu avukat işledi. Sen 1-0 öndesin şu anda. Bu durumda başına şunlar gelebilir. Dosyayı takip eden avukat eve geldiğinde sana taahhüt imzalatmak isteyecek. Peki sen bu taahhütü imzalamazsan başına herhangi bir şey gelir mi? Gelmez. <laughs> Ne gelecek başına? Yani bu avukat ne kadar ileri gidebilir? Akrabanı arasa suç. Yani seni rencide edemez. Kişisel veriler var. Sağda solda paylaşamaz. Hiçbir şey yapamayacak ve eli kolu bağlı, senin sadece taahhütü imzalaman için gerekli sıkıştırmaları sağlayacak. Peki bu sıkıştırmalar sonrasında sen ne kadarına boyun eğebileceksin? Ve buna psikolojik olarak ne kadar dayanabileceksin? Aslında sorunun cevabı bu. Sen bu borcu ödemeye niyetin var mı? Aslında her şey bunun üzerinden dönüyor. Avukata karşı davranışlarınız ve sözleriniz, sözlü taahhütleriniz bu dava sürecince, icra davası süresince büyük bir önem arz eder.
Avukat isterse sizi cümle aleme rezil eder algısını lütfen kafanızdan çıkarıp atın. Sen dedin ki ya ben Fuat Bey telefon numaramı değiştirdim. Tamam, değiştirdin. Yeni aldığın telefon numarası da Mehmet Bey'in üzerine. Hiç tanımadığımız birinin üzerine. Avukat sana 3 yıl boyunca hiçbir şekilde ulaşamadı. Adres kaydını da değiştirdin. İkametgahı başka bir yere aldın veya almadın ikametgahı. Seni bulamıyor avukat. Ne oluyor biliyor musunuz? Banka 3-4 yıl uğraştıktan sonra borcu varlık yönetim şirketine satıyor. 100 bin liralık borcu örnek veriyorum 10 bin liraya 5 bin liraya satıyor. Belki daha aşağı satıyordur. 48 milyar TL'lik bir borcu 4 milyar TL'ye varlık yönetim şirketlerine satmışlar bankalar. Hesabını kitabını siz yapın. Bu durumda sen burada varlık yönetim şirketine 100 bin lira olarak geçen borcu 30 bin liraya kapatabileceğini biliyor musun? Peki herhangi bir gelire sahip değilsen şayet, bir SSK'lı çalışmıyorsan, bir gayrimenkulün taşınır taşınmaz fark etmez, hiçbir malın mülkün yoksa bankanın bu parayı sizden hiçbir şekilde alamayacağını biliyor musunuz? Ancak şunu unutmamak lazım. Bu söylediğimi bütün bankaları tokatlayın, borçları ödemeyin mantığıyla düşünmenizi kesinlikle istemiyorum. Ben her zaman size ne diyorum? Bankalar bize her zaman lazım. Ev alırken lazım, araba alırken lazım, çocuğumuzu üniversiteye gönderdiğimizde de lazım, özel okula yazdırdığımızda da lazım. Yani illaki bize her zaman lazım bu bankalar. Burada sağduyulu olun. O borcu varlık yönetim şirketine düştüğünde en azından ödemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu çekmemin tek amacı şu. Ben bütün bankaları nasıl olsa tokatlarım. Bu saatten sonra benim bankalarla işim olmaz. Peki senin bu saatten sonra bir işe ihtiyacın olmayacak mı? Bir arabaya ihtiyacın olmayacak mı? Bir eve ihtiyacın olmayacak mı? Ömür boyu kirada mı oturacaksın? Hep ele mi muhtaç kalacaksın? Aldığın arabaları hep elin üstüne mi yapacaksın? Kendi üstüne hiçbir şey olmadan ne kadar yaşayabileceksin? Sen ölsen arkandaki kanuni varisçilerini sıkıştıracaklar. Sen onları da mirasından otomatikman mahrum ediyorsun. Neden? Senin borcundan kurtulmak için reddi miras yapacak. Reddi miras yaptığında oğlun arkanda sövecek. <laughs> Ya bunu yapmayın arkadaşlar. İleri görüşlü olun ve borçlarınızı ne olursa olsun ödemeye çalışın arkadaşlar ve kimseye borç takmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz sosyal ortamlarda paylaşmanızı rica ediyorum.